Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuraları ilk bir büyütsek. Şöyle şöyle. Buraları büyütmek neyse kolay. Heh. Tamam. Ama sanki heh. Şimdi daha iyi deneyelim. Buraya çıkış olmayacak. Çünkü çıkış o taraftan. Şöyle. Ben bu çitleri koyup geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi o zaman 3, 2, 1. Evet, sonunda bitti bu iki evin birleşimi. Şimdi içlerini yapmak kaldı. İlk buradan başlamak istiyorum. Şöyle küçük kıralım üstlerine. Şöyle bir yuvarlak görüntü vermek istiyorum. Koyma, kır. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar bu bayağı uzun sürecek. Bu yüzden ben kıtaları yapıp geliyorum. Arkadaşlar bitti. Şöyle garip oldu biraz ama. Şuraları mecbur ikili yapmam gerekti. Şuraları hızlıca çitleyelim. Arkadaşlar bu seri bölüm bölüm gelecek. Ve bu ağaç ev bittikten sonra burada yaşayacağız. O yüzden güvenli yapmalıyız. Şöyle kapatıyoruz her yeri şu şekilde. Ve bitti. Ben buraya giriş nereden alacağım? Fazla olmuş. Buldum. Buraya giriş şuradan olsun. Hı. Buralara merdivenler ekleyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin.
En üstte de şöyle bir yer yapalım. Gözetleme yeri gibi. Kıralım kıralım şöyle. Arkadaşlar hiçbir mod eklemedik. Gördüğünüz gibi normal Minecraft. Yani isterseniz siz de yapabilirsiniz. Böyle bütün şeylerden normal normal var. Arkadaşlar atlattım. Şu water modu bir düzeltek. Açık yapak. Yağmur gitmiyor. Heh, tamam gitti. Şöyle hızlıca kıralım. Şuradaki açığı da kapatalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar buraya değişik bir şey yapacağım. Şu ortayı da kıralım. Kır kır kır. Orası küçük. Neyse düzeltiriz. Hatta şu küçükleri şöyle yapalım. Hı. Buranın dışına yaprak koyalım. Burası kule gibi olsun. En üstü oldu ya. Diğer tarafın en üstü evimiz olsun bence arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de bir desen verelim. Hop tamam. Böyle uzaktan bakınca böyle gözüküyor. Bence gayet iyi. Tamam oradan gideceğiz. Gideceğiz. Burası bitti. Hı. Şimdi sıra burada da. Burada bir açıklık gördüm ben. Şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar şu tarafının verdiği buranın da yerlerini hazırlayıp arkadaşlar değişiklik yapmak istedim. Merdiven koymak yerine bundan koydum. Buraya merdiven koyacağım. Ya arkadaşlar yapraklar yok oluyor. Bakın şimdi. İzliyoruz. Aa bak yok oldu.
Arkadaşlar yaptım. Ya bak gene kırılmış. Arkadaşlar bunları yemin ederim ben kırmıyorum. Şu hava durumunda bir düzelt, gündüz yap. Hava durumunda açık yap. Dur olmadı. Dur bu değil. Aman gitmesin. Arkadaşlar bakın buradan çıkıyoruz. Buradan çıktığımızda şu arada küçük bir alan var. Buraya evcil hayvanlarımızı koyacağız. Bu yüzden üstünü kapattım. Biz buraya giremiyoruz. Burası evcil hayvanlarımızın yeri. Burada da evimiz olacak arkadaşlar. Bu yüzden şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Şu odunu atmayacağım. Çünkü arkadaşlar o sürekli kırılıp duruyor. Ben bir yapacağım şeyleri seçip geleyim. Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz malzemelerle evi yapacağız. Bak yok olmuş. <sighs> Geleceğim. Bak burada da yok olmuş. Hep yok olmuş buralar ya. Hah, tamam. Şimdi şu kenarlarına bu odundan yapmak istiyorum. Küçük bir ev yapacağım. Öyle fazla abartmayacağım. Ama bu ev biraz yamuk olsun istiyorum. Evet, şunu şöyle kapatak. Tamam. Ama burayı böyle kapamayacağım. Böyle şöyle altını da böyle yapacağım. Buralara camlar koyacağım. Bence güzel olur. Evet. Şimdi şuraya da şöyle ve şöyle yapıyorum. Gözümün önünde gitti. Şuraya da şöyle. Tamamdır. Şöyle yapsak. Şuradan şöyle gitti desek. Şuradan döndü desek.
Geliyor. Ama bunu bir blok üstte, bunu da bir blok geriye almalıyız. Yani şöyle. Hı. Burayı da şöyle yapsak desek. Şurayı şöyle getirsek. Tam olur. Ama şöyle yapsak. Şöyle şöyle büyütsek. Şurası şöyle geldi desek. Şöyle yapsak yok. Arkadaşlar ben burayı bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle oldu. Bence gayet şirin oldu. İçeriden de giriş sağlayacağız. Diğer bölümde içini yapacağız. O zaman bay bay.